Şimdi hızlıca hazırlanacağım. Arkadaşımla Schönbrunn'daki Christmas Market'e gideceğiz. Hemen hazırlanalım. Çok heyecanlıyım. Christmas marketlere bayılıyorum. Schönbrunn'daki de benim ikinci favorim. Bakalım siz beğenecek misiniz? Sizi orada gezdirmek istiyorum. Şimdi önce hemen cildimi temizleyeceğim. Sonra makyaja geçeceğim. Revolution Pro'nun bu rengini kullanıyorum. Burayı dağıtmak için kahverengi bir far sürmüştüm. Beyaz bir aydınlatıcı süreceğim. Sıkı bir fırçayla burayı iyice dağıtıyorum.
İçinde Revolution Pro'nun ya da Revolution'ın pudrası var. Ve giyinip geliyorum. Kombinim de bu şekilde oldu. Çok basit zaten. Dışarıda olacağız o yüzden. Hadi orada görüşürüz.
Arkadaşlar, bugün Viyana'da kar var. İnanıyor musunuz? Sabah bir uyandık. Karla kaplı yerler. Tabii ki o kadar çok yağmadı ama bu hafta böyle yağacak gibi gözüküyor. Bakalım neler olacak bilmiyorum ben de.
Riesengroßer Applaus für die Volkskultur Hirschberg!
Bugün makyaj yaparken sizinle bir konu hakkında konuşmak istiyorum aslında. Konumuz aslında popüler olan bir şey. Detoks. Ama dijital detoks. Dijital detoks bence çağımızın gerektirdiği bir şey ama gerçekten yapması da zor. Eğer siz de benim gibi ilk kalktığınızda elinize telefonu alıyorsanız ve yatmadan önce son gördüğünüz şey telefon ise o zaman sizin de belki dijital detoksa ihtiyacınız olabilir. Bu da çağımızın gerektirdiği bir şey tabii ki. Her şey için telefonu kullanıyoruz. Telefon bağımlısı olduğumuzu söylememiz gerekiyor aslında. Ama bu konuda ne yapabiliriz? İşte bu noktada dijital detoks ortaya çıkıyor.
Dijital detoks bence çok gerekli bir şey. Ancak yapması da bir o kadar zor. Çünkü insanlarla telefonla bağlıyız. Ve benim gibi yurt dışında yaşıyorsanız ve ailenizin bir kısmı başka ülkelerdeyse o zaman mecburen telefona bağlı yaşıyoruz. Çünkü muhakkak onlarla konuşmak istiyoruz. Tabii ki de bağlantımızı koparmıyoruz. Böyle olduğu için de telefona bağlı yaşıyoruz. Telefonumuzu kapatma gibi bir şansımız yok. Peki ben nasıl dijital detoks yapabilirim diye düşündüm ve biraz araştırdım bu konuda. Bu arada fondötenimle başlayacağım. Ha yok. Bu arada önce primer kullanacağım. Catrice'in bir primer'ı. Ben de düşündüm. Acaba nasıl daha iyi olabilirim? Ben de düşündüm nasıl dijital detoks yapabilirim diye. Ve araştırdım. Daha sonra ortaya çıkan sonuç günde yarım saat boyunca telefona hiç bakmamak. Sadece günde yarım saat. Şimdi böyle deyince ne kadar kolay olduğunu biliyorum. Yani kolay gibi gözüktüğünü biliyorum ama ne kadar kolay. Siz de denerseniz görürsünüz. Hiç kolay bir şey değil. Bu noktada insanlar nasıl dijital detoks tam olarak yapıyor bilmiyorum. Yani bir telefonu haftada bir en azından kenara koymak, kapatmak, bildirimlerini kapatmak, işte uygulamaları silmek ya da sosyal medyayı silmek özellikle tavsiye ediliyor. Bunu nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Bu Real Techniques'in süngerini kullanacağım. Ve fondötenim. Bunun da rengini açmak için, bu en açık rengi bu arada. Öyle olduğunu biliyorum. 500 numara. Çok seviyorum, çok hafif. Zaten BB krem ama biraz kapatıcılığı da var. Bunun rengini açmak için Revolution Pro'nun şöyle göstereyim size.
Foundation Mixer Lightening diye beyaz bir ürünü var. Bununla karıştıracağım. Çünkü zaten kış. Bu normalde de bana biraz bir tık koyu geliyor. Yazın ama idare ederim. Kışın olmuyor. <laughs> O yüzden onu aydınlatacağız. Gelelim detoksa. Detoks yapmayı ben çok istiyorum. Özellikle sosyal medya detoksu yapmak istiyorum. Ama yani olmuyor. <laughs> Neden olmuyor bilmiyorum. Sizin böyle bir deneyiminiz var mı? Bana çok zor geliyor detoks yapmak. Yani <laughs> dijital detoks zor. Normal detoks daha kolay geliyor. Şimdi şöyle bir durum var. Ben yatmadan önce telefonda bir şeyler izleyerek uyumayı çok seviyorum. Yani bunu bir alışkanlığa dönüştürmüş olabilirim. Bu alışkanlıktan nasıl kurtulacağımı hiç bilmiyorum. Sizde de bu alışkanlığa sahip olanlar var mı? Varsa bana yazın. Eğer bu alışkanlıktan kurtulduysanız muhakkak yazın. Çünkü gerçekten ben de kurtulmak istiyorum. Hiç iyi bir şey değil, farkındayım. Daha sonrasında uyandığımda da ilk yaptığım iş tabii ki de telefona bakmak. Ondan sonra ne oluyor? Zaten ya işte ilk iş telefona bakmak. Telefona baktığımızda da olmuyor. Yani bu şekilde bir döngüye giriyorsun. İlk uyandığında telefon, son yatarken telefon. Zaten elinden hiçbir yere bırakmıyorsun. Sürekli elinde. Yani ben telefonu çantamda bile taşımıyorum çoğu zaman. Öyle düşünün. Ve ben yine çok bağımlı olduğumu düşünmüyorum ama aslında bunları konuştuğum zaman anlıyorum ki ben de bağımlıymışım. Bu konuda yalnız olmadığımı da düşünüyorum. Bence birçok insan bu şekilde bağımlı. Belki birçok kişi de bunu <laughs> söyleyemiyor. Aslında tabii ki utanılacak bir şey değil yani. Günümüz çağında telefonsuz hiçbir şey yapılmıyor. Bizim burada otobüs kartlarımız var. Onlar bile telefonumuza bağlı. Benim telefonumun şarjı bitse ve güvenlik kontrol etmeye gelse biletlerimizi. Çünkü burada biletlerin güvenlik sistemi var. İçeri bilet basmadan girebiliyorsun. Otobüse de binebiliyorsun, tramvaya da binebiliyorsun, her yere binebiliyorsun. Ancak güvenlik arada geliyor.
Ve kontrol ediyor biletleri. Eğer biletin yoksa çok büyük cezaları var. Yüksek meblağlar ödüyorsun. Zaten burada da güven sistemi olduğu için buna güven sistemi diyorlar. Güven sistemi olduğu için insanlar alıyorlar biletlerini, yani bir sorun çıkmıyor. Bunu turistler için aynı şeyi söyleyemeyeceğim, bilmiyorum. Bir arkadaşım buraya geldiğini söylemişti. Bilet almadığını <laughs> söylemişti. Burayı gezmiş o şekilde. Yani ben riske atmazdım. Böyle ülkeler var. Bir tek burası değil. Ben gittiğimde hep bilet alıyorum. Yani korkuyorum bile. <laughs> Havalimanına giderken mesela ayrıca bir bilet alıyorsun. Çünkü Viyana merkezin dışında kaldığı için benim biletim sadece Viyana merkezi için geçerli. Viyana merkezin dışında kaldığı için oraya ekstra bilet alıyorsun. Ben her zaman alırım. Yani riske atmam ki çoğu zaman kontrol etmiyorlar ama sakın bu size güvenç vermesin, güvence vermesin. Çünkü <laughs> kontrol ederlerse yandınız. Ve yüzümü de pudraladıktan sonra, bu arada bu pudrayı kullanıyorum. Rengi niye böyle olmuş? Revelation Bake and Finish. Çok güzel bir pudra. Bu kutusundan nefret ediyorum. <laughs> O yüzden onu küçük kutuya döktüm. Size daha önce göstermiştim belki. Başka bir kutu alıp. Ama pudra olarak çok güzel bir pudra. Benim rengimde olan bir insan için özellikle. Sarılığı yok. Şu an biraz beyaz duruyor ama o düzelecek birazdan. Evet, dediğim gibi güven sistemi olduğu için böyle bir durum var. Buradan nereye bağlıyorduk? Allığımı da süreceğim. Bu Maybelline'in bir allığı ama ben bunu böyle karıştırdım. O yüzden böyle duruyor. Normalde kutusunu size göstereyim hemen. Şöyle göstereyim. Master Blush diye geçiyor. Ben içine kirpiklerimi koymuştum. Kutusundan çıkardım çünkü kırıldı bu seyahat ederken ve çok büyük. Bunu böyle birleştirip buna koydum. Kalanını. Ama rengi çok güzel. Hala satılıyor mu bilmiyorum benim. Yeni aldığım bir ürün değil. Zaten allık bitmiyor. Ben de elimde olduğu sürece almamaya çalışıyorum yenisini. Bana biraz saçma geliyor bu olaylar. O yüzden yine en sevdiğim highlighter'ımı kullanacağım. Mary Lou.
Şuradan gelmiştik konuya. Yani benim telefonumun şarjı bitmemesi gerekiyor ki ben herhangi bir güvenlik kontrolünde onlara biletimi gösterebileyim. Bundan dolayıdır. Tabii ki online olmayan bir şekilde bilet de alabilirsiniz ama ben yapmadım öyle bir şey. Bilmiyorum kaç kişi o şekilde bilet alıyordur. Bunda emin değilim. Çünkü elimizde hep telefon olduğu için aslında öyle bir bilet bile sipariş etmedim ben hiç. Yani gerek duymadım da diyebiliriz. Evet. Bu far paletimi kullanacağım. Bunlar böyle sedefli farlar ve çok az renk veriyor. Essence'in bir ürünüydü bu. Ama renkleri çok güzel ve çok parlak duruyor. Şöyle en açık rengini kullanacağım öncelikle. Gördüğünüz gibi tozluyor ama bence çok şık duruyor. Bu yaptığım makyaj tarzını kışın çok seviyorum. Yazın daha turuncular, daha böyle pembeler kullanmayı tercih ederim ama yazın bunu seviyorum. Kışın bunu seviyorum. Ah, keşke yaz olsa. Burada kar yağdı. O yüzden bu rengini kullandım. Bunu şu bölgeye sürdüm. Ve son olarak da şöyle fluffy bir fırça alacağım. Türkçesi neydi hatırlamıyorum. Kusura bakmayın. Şu ortadaki pembe. Bu mat bir renk. Bunu da süreceğim. Bu arada araştırırken şunu da öğrendim ki Z kuşağı şu anda %80'i sosyal medyadan uzaklaşıp detoks yapmak istiyormuş. Yapabiliyor mu, yapamıyor mu bilmiyorum ama ya da istediğini söylüyormuş mu diyelim araştırmalara göre. Yani bunun doğruluğunu kanıtlayamayız, bilemeyiz ama bilmiyorum, Z kuşağı bu kadar uzaklaşmak istiyor mu gerçekten? <laughs> Bizim gibi. Şu maskarayı aldım yeni. Bordeaux Essence'in. Zaten bu Lash Princess maskarasını çok seviyorum. Bordeaux'sunu da denedim. Benim gözlerim yeşil. Yeşil gözlerde güzel olduğunu düşünüyorum.
Peki sizin en sevdiğiniz sosyal medya uygulaması ne? En çok kullandığınız uygulama ne? Ben konsept olarak Pinterest'i çok seviyorum. Yeni şeyler bulmayı çok seviyorum ama sanırım en online olarak YouTube ve Instagram'ı kullanıyorum. Eyeliner'ımı göstereyim size. Maybelline'in eyeliner'ı bu şekilde. Siz ne düşünüyorsunuz dijital detoks hakkında ve hangi sosyal medyayı kullanıyorsunuz en çok? Hangi sosyal medyada vakit geçiriyorsunuz? Onun dışında dijital detoksun gerekli olduğunu düşünüyor musunuz sizin için? Ben benim için gerekli olduğunu düşünüyorum. Umarım yapabilirim. Deneyeceğim. Telefonu elimden bırakmak gerçekten çok zor. Ama benim telefonu elimden bıraktığım bir zaman var arkadaşlar. O da trekking'e, hiking'e gittiğim zamanlar. Saatlerce elime telefon almıyorum. Video çekmiyorsam eğer. Video çekiyorsam evet alıyorum ama sosyal medyayla ya da başka bir şeyle alakam yok. Sadece kamerayı açıyorum, kapatıyorum, o kadar. Bu da iyi bir başlangıç diye düşünüyorum. Beni telefondan uzaklaştıran bir şey var. Ya da resim yaparken telefonla ilgim olmuyor. Genelde müzik açıyorum. Sayılır mı? Sayılmaz herhalde. Bir müzik açıyorum. Arkadan bir ses geliyor muhakkak ama telefona bakmıyorum. Sosyal medyayı kurcalamıyorum. Bildirimler geldiğinde bakmıyorum. Konsantrem bozulmasın diye mi artık bilmiyorum. İlhamım kaçmasın diye mi? Bu şekilde yani ben şimdi arkadaşımla görüşmeye gidiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere diyelim. Sizinle daha çok konuşmalı vloglar çekmek istiyorum. Hangisini daha çok seviyorsunuz bilmiyorum. Bir yeri gezdiğim zaman mı daha çok seviyorsunuz yoksa böyle konuşmalı vloglar mı daha güzel ya da ev hayatını gösteren vloglar mı daha güzel? Yani Viyana'yı mı gezmek istersiniz? Ne istersiniz? Bana yazarsanız ben de ona uygun vlog çekebilirim. Görüşürüz. Hoşça kalın.